Uğraştırıyorlar beni. Özellikle şuradaki adam.
Atçı çıldırdı. 2 Mart 2025. Oo, çok güzel donmuş. Kar yağmasa da havanın soğukluğunu gösteriyor. Ornaz Vadisi'nden başladık. Boyunca dereden devam ediyoruz. Bugün Yellice Tepe'ye doğru.
Güneşi yakaladı evet. Bundan sonra güneşli direkt.
Burada hemen kristalize olmaya başlamış zaten.
Burada başlamış hemen. Yerler yeşil.
Çok güzel. Güneş banyosu mu yapıyorsun?
Hava güneşli, biz güneşi göremedik.
Ya işte bir önceki yer nasıl? Yer buz tutmuş.
Karşıdaki sırtı atlayalım geçelim ya.
Ben şu montumu çıkarsam iyi olacak ya.
Bakalım.
Şimdi çok iyi. Bir kaydınız buraya kadar gidersiniz. Yerleri görer gidersiniz.
Bir ayak. Hadi şuraya oraya. Ha, yanlış yaptım. Hadi geç. Hocam bir ayak.
Geçin geçin siz. Ben kayıt alıyorum geçenlere.
Hadi. Çekim yapıyor mu? Bir ayak oraya.
Yapıyorum.
Şu anda Everest'te.
Tamam. Ay öbür ayağın oraya. Hay öbürkü.
Sol ayak aynen.
Ha, hadi. Hadi.
Ben Gerek yok aynen.
hadi. Başka yere gerek.
Yellice Tepe'ye doğru ilerliyoruz. Yoldaki su noktaların çoğunda buz var. Çoğu yer donmuş. Yine aşağıdaki takibindeki dere yatağındaki su birikintileri donmuş. Bu gibi şelaleler var. Bunlar da donmuş.
50 TL ona göre.
<laughs> Aydın abi bilir. Zirveye mi gidiyoruz abi?
Nasıl? Şu karşıdaki boyuna gidiyoruz abi.
Şu zirveye mi diyor da.
Yandan yandan karşıdaki ta boyuna gideceğiz.
Yamacın bu tarafı güneşli olduğu için kar, buz, herhangi bir şey yok. Sol tarafımızda kalan yer dere kısmı. Kar ve buzlara ev sahipliğini yapıyor.
Alperen.
Evet.
Sen şu kanyonda yürür mü hiç?
Kanyonda mı?
He.
Buraya kadar yürümedim.
Şimdi yürümedin değil mi?
Ah. Basamak gibi olmuş. Da biraz büyük basamak. Oy, çok soluk soluğa kaldım ya.
Dağcı mı dersin? Bunlar milli dağcı ya. Bunlar hani rotları ya.
Dali, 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 Dali.
Çıkmasalar bile abi nereden baksan 7000 kadar olan dağları tırmanmış. Ama 6700'lük o.
Ah, Babadağ. Bu da.
Kaynaşma.
İsminin hakkını veriyor. Hı. Yellice Tepe zirveye doğru gidiyoruz. En zirve noktasına öyle diyeyim. Hemen önümüz. Sol tarafımızda Babadağ. Arkamızda Karababa.
Şey diyor, hiç çantaya hiçbir şey, her şey bizden diyor.
2 Mart 2025 Pazar. Bugün Yellice zirve vardı. Zirveyi yaptık. Molamızı verdik. Şu anda işteyiz. Şöyle bir tarafa. Şu anda döneceğim sağ tarafında Babadağ var. Tam karşımızda da Karababa zirvesi var. Böyle.
Her şeyimizi aldık. Normalde kış aylarında buralarda çok daha fazla kar olması gerekirken maalesef şu anda kar yok. Bu yıl geçen yıla göre biraz da kuru ayaz yaptı ama kar maalesef Karadeniz'deki veya doğudaki gibi bu sene çok yağmadı mesela. Kastamonu'ya çok acayip bir şekilde kar yağmış. Yer yer 3 metre olan yerler var. Keza Japonya. Yani geçtiğimiz hafta bir snowboardçu var Türk. Japonya'dan paylaşım yapmış. 1100 metrede 3 metre kar seviyesi vardı. Biz şu anda 1999-2000 metreden inişe geçtik. Ve yani kar yok, sadece karşı yamacımız da var. Ya o da işte güneş doğduğunda sadece batış yönünde görüyor. O da zaten o saatlerde havanın soğumasıyla daha çok dona çektiği için donan yol boyunca geldiğimiz rotada su akan, suyun aktığı noktalarda veya aşağıda biriktiği noktada donmuş bölümler vardı. Hatta bir iki yerde kayıldı. <laughs> Aşağı gidiyordu bir tanesi. Riskli bir bölgeydi. Daha önceki yürüyüşümüz bir tanesinde o bölgeyi Halil abi anlatmıştı. Çığ bölgesi olarak adlandırmıştı. Mesela burası aşağıya göre daha iyi. Yukarıya göre.
Aynen işte o sıkıntı. Bir de bizim arkadaşın hiçbirinde yok.
Şu noktada bir yığılmışlar böyle şey var. Ev temeli gibi. Bu muhtemelen yaz aylarında hayvancılık yapanların, yörüklerin kaldığı noktalardan biri olabilir.
Hı? Bakacağız.
Biraz bakalım ya.
Bakacağız.
Azıcık bakalım kara.
Biz macera arıyoruz bu
Kaybolum ya şöyle ha. Ha? Şöyle gir ayağımızın içine.
Yürü yürü arka yürü yana.
Ha ne güzel ya.
Aynen.
Oradan yürümüş bir şey.
Tilki
Çok var aynı o tarafta, yamaçta da vardı. Oraya çıkarken bu taraflarda da vardı.
Gayet çekmiş.
Şey gibi. Ne o? Ne hocaydı o bizim?
Yani bilmiyorum. Buradan ineceğiz dediler.
Büyük ihtimal buradan araya varacağız. Vadi kanyon boyundan devam edeceğiz inişte. Vay be. Yemeği yiyince can geldi ya. Acıkmışım.
Kampüste çocuklara şey yapıyorlardı. Bu ip, şey, yine kemerli, ipli tırmanış, tamam mı? Neyse Servan daha küçük, Servan da götürdüm ama ben de o ara yeni yaz dağcılık eğitimi almıştım. Anlattım işte ne yapacak, ne edecek, şu bu. Hiç kimse tepeye kadar çıkamıyor. Bizim Servan çıktı. İnişi de çok güzel indi falan. İnerken orada bir kadın vardı. Çok güzel iniyor falan dedi. Dedi babasına çekiyor. Dedi babası kim? Ben. Değil mi? Senin baban yaşıyor değil mi? Yaşıyor, yaşıyor. Ama küçükte falan yürüyüşe çıkartıyordum onu ya.
Yine bir donmuş şelaleye geldik. Rotamızdan devam edip. Şu anda Karababa'nın altlarındayız. Şöyle sol üstümüze doğru geliyor. Bak iyi.
Aşağı doğru inişteyiz. Doğal kaynak suyu ve sağımızdan yine kar suyu akıyor. Eriyen kar sularıyla bir dere yatağının tamamen üstü buz olmuş. Su altından akmaya devam ediyor. Bunun altı su. Alttan akıyor.
Cefakar
Artçısı.
artısı. Çok uğraştırıyorlar beni.
Arkadan
Özellikle şuradaki adam. Bak şuradaki hocam var ya. Nerede o? Bak görünmüyor bile.
o kadar geride ki görünmüyor bile.
Vallahi billahi ya. Şikayetçiyim.
Gidiyorduk. Buranın altı buz. Su gidiyor buradan.
Aman aman.
Rotamızda kanyondan devam ediyoruz. Ön gruplarımız biraz açıldı. Burası çok sık, bildiğiniz böyle duvar gibi. Katman katman. Kulakları çınlasın. Gürcan. Jeoloji mühendisi. O burada tarif edebilecek. En arkada geliyor.
Millet ileri gidiyor, bizimki geri gidiyor. Ya Rabbi. <laughs>
<laughs> Kayıt altına alıyorum bunların hepsini.
Çektin değil mi?
Çektim. Oo, bura güzelmiş. Şöyle bir üste çıkayım. Aydın abi kameraya alıyorum. Of, şuralar ne
Oraya
Artçı
biçim olmuş.
gitmeyeceksin. Oraya gitmeyeceksin.
çok sert ya.
Gel. Bak şöyle bak. Şöyle içeriden gidelim.
Ama gitmiyor ön taraf. Ne yapalım?
Buyur abi.
Ben fotoğrafı bekliyorum.
He.
<laughs>
Aman.
Dikkat et, dikkat et.
Ha, buraya gelip yemek yemiştik aşağıda. Sonra bu tarafa tırmanmışlardı alttan. Şu çamın önünde fotoğrafım vardı, hatırlıyorum. Yazın sonları falan da herhalde. Çok sıcak değildi yani. Hep.
Allah'ım daha iyi güzelliğine bak ya.
Buranın içine giriyorsun. Oraya giriyorsun öyle. İçi havuz.
Şu suyun güzelliğine baksana.
Buradan biraz dikkatli olalım.
Artçılar en son çıldırttı.
Artçı çıldırdı, kendine rota çiziyor. Çığın indirdiği yerdeyiz. İlk çığın olduğu bölge.
İlk çığ, ilk ölüm burada.
Evet. Dağcı Kazaları diye bir site var. Orada anlatıyor, yazıyor.
Ahmet abi vardı. Kim var? Sizden de bir şey vardı.
Halil abi.
Halil abi vardı.
Halil Dağdaş. Mutluydu.
Bir de bir hoca vardı şeyden galiba.
Ölen dağcının adı Mutlu. 99. 1999'la.
Hocam bu karın altı bomboş.
Çığ yatağının olduğu bölgedeyiz. Aşağıdan vurmuş. Hatta bak biri çok yanlış girmiş. Çiğneme izlerini takip ediyorum hep. Tam şuradan şu hattın fotoğrafı var. Kirazcık mevki.
Ne?
Kirazcık.
Anlamadım.
Kirazcık.
Kiraz.
Kiraz.
Ha, kiraz.
Meyve olan. Kirazcık mevkisi.
Bugün kendisinin iyi olmadığını, iyi hissetmediğini söyledi. Benim önden gidebileceğimi söyledi. O yüzden bugün satış yaptım.
Evet. Doğru diyor. Rota başında kendimi iyi hissetmiyordum. İnişte de arkada kaldım.
Evet. Sanırım yemeği yiyince her şey normale döndü.
Aynen.
Hadi.
Yemektenmiş.
Maça gideceğiz.
Şelaleye doğru emin adımlarla gidiyoruz. Ha, şelalenin de yarısı buz tutmuş.
Şelalesinde.
Gidiyorduk.
Kaç tane resim al. Kaç tane de resim al. Dört. Resim alıyorum.
Yani rotadan kibar kibar.
Nerede beni tutun ya?
İşi biten devam etsin. Bak. Haydi. Haydi.
Hayır. Hedefi tutturamadım. Aa.
Başaramadım abi.
Ama ıslanmadı.
Allah Allah. Evet. Benimkine girseydim benimki şimdi su içindeydi.
<laughs> O zaman YDS'yi tercih ederek doğru ayakkabıyı almışım. Ağır değil. Ya bana ağır değil.